Herkese selam insanlar, bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Yine arkadaşlar adetleri bozmuyoruz ve Brawl Talk geldikten bir gün sonra yeni güncelleme ne zaman gelecek videosu yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki dün Albay Ruff, yeni kostümler, sezon beş, e, yeni tema, işte bir sürü bir şey geldi. Şampiyonluk mücadelesi geldi. Bayağı bir şey geldi. Peki bu videoda ne mi yapacağız? Bu işte yeni karakter ne zaman yayınlanacak, yeni güncelleme ne zaman gelecek, kostümler ne zaman yayınlanacak, bunların tarihlerini konuşacağız arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar bu videoyu sizlerden bin yedi yüz like bekliyorum. Videoyu bir saniye durdurup like atarsanız çok sevinirim ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bakalım güncelleme ne zaman geliyormuş. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle biliyorsunuz ki bugün ayın yirmi dördü Brawl Talk bizlerin de beklemiş olduğu gibi hafta sonu geldi, cumartesi günü geldi. Biz yirmi üç Aralık diye video yapmıştık hatta. Ama pazar günü de olabilir mi de olabilir. Genel olarak hafta sonu geleceğini düşünüyorduk arkadaşlar. Cuma günü ilk gösterime girerek büyük bir aldatmacayla arkadaşlar yanlış thumbnail, yanlış başlık girerek e, Brawl Talk gelmeden beş dakika önce arkadaşlar thumbnail ve başlığı değiştirdiler. Kedi karakter beklerken aslında yine bizim beklediğimiz Albay Ruff karakteri geldi. Ama arkadaşlar yüzümü e, bildiğimiz karakteri neden oyuna eklediler bilmiyorum. Birazcık heyecan kaçtı gibi arkadaşlar ama neyse, Albay Ruff da iyi bir karakterdi. Birazcık değiştirerek getirmişler. E, tabii ki videonun da iki boyut olarak daha değişik duruyordu. Bu arada Albay Ruff'u bilmeyenler varsa da sekiz bit mini oyununda burada görebilirsiniz. Albay Ruff aslında oyunda olan bir karakter diyebiliriz arkadaşlar. Neyse, yakında Albay Ruff'la alakalı bir video daha yaparız. Şimdi bu videoda arkadaşlar güncelleme tarihini konuşacağız. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle güncelleme yap. P S'imizin bitmesine şu anda yedi gün kaldı. E, sekiz gün bir saat diyor fakat e, yedi gün diyelim arkadaşlar. Bir hafta sonra yeni sezon yani e, sezon beş başlamak zorunda. Şimdi arkadaşlar biz bu videoda ne yapacağız? Geçen P E S'lerde işte kaç gün kala yeni güncelleme gelmiş, kaç gün sonra yeni karakter gelmiş, bunlara bakacağız. Zaten arkadaşlar Albay Ruff kromatik karakter olduğu için sezon beş geldikten sonra yani bir hafta sonra Albay Ruff garanti bir şekilde oyunda olacak. O yüzden Albay Ruff'un gelme tarihini konuşmamız çok önemli değil. Biz aslında arkadaşlar oyun ne zaman güncelleme gelecek, yani yedi gün sonra güncelleme gelmeyecek arkadaşlar, hemen güncelleme gelebilir yani. Şimdi ilk öncelikle normal güncellemelerde arkadaşlar Brawl Talk geldikten yaklaşık dört gün sonra e, güncelleme oyuna geliyor. Oyun bakım molasına girer ve yaklaşık bir buçuk saat e, bakım molasında kalır. Bu sürede Titan oyuncu canlarını açar ve güncellemeye beraber bekleriz. Yine adetlerimizden bir tanesi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi şimdi Brawl Stars partnerleri sneak peek videolar hazırlıyor, biliyorsunuzdur muhtemelen. Şimdi bu sneak peek'ler nedir? Yeni güncellemede gelecek şeyler arkadaşlar bizlere videolar haline gösteriyorlar. Yani oyuna güncelleme gelmeden önce biz bunların nasıl oynanacağını, nasıl kullanılacağını öğreniyoruz. Daha sonra oyuna geldikten sonra sıkıntı yaşamıyoruz.
İlk öncelikle arkadaşlar Türkiye'de de bayağı bir e, zaten biliyorsunuz ki partner var. Brawl Stars yetkilileri Brawl Talk geldikten sonraki gün arkadaşlar boş bırakıyorlar. YouTuber'lar e, içerik yapabilsinler diye bir gün izin veriyorlar arkadaşlar. Bu YouTuber'lar derken de Brawl Stars partnerlerinden bahsediyorum. Brawl Talk geldikten iki gün sonra sneak peek videolarını yayınlamaya başlıyorlar. Yani bugün değil de yarından itibaren e, Türk ya da başka bir e, konumda yaşayan Brawl Stars partneri e, Brawl Stars'ın yeni güncellemesi hakkında sneak peek videoları hazırlayacaktır. Bu sneak peek videoları kaç part sürecek? Bizim için asıl önemli olan bu. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar geçen güncellemelerde genel olarak iki part sürüyordu arkadaşlar. iki part e, ya da üç part da olabilir. Sezon beş yani yeni pesimiz için e, bir e, sneak peek kesinlikle gelecek bence. Yani çünkü geçen güncellemelerde sezon iki, sezon üç, sezon dört için arkadaşlar hep bir sneak peek yeni sezon beş için ve diğerleri de yeni karakter ve yeni kostümlerin oynanışı için de muhtemelen yarın yayınlanacak olan sneak peek sezon beşin tanıtımı olacak. Ondan sonraki sneak peek Albay Ruff'un oynanışı olacak. Albay Ruff'un oynanışından sonra da arkadaşlar yeni kostümlerin oynanışı olabilir. Ya da önce yeni kostümlerin oynanışı sonra yeni karakterin oynanışı olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Muhtemelen iki part ya da üç parttan oluşabilir. Yarın arkadaşlar hem sezon beşi hem Albay Ruff'u tanıtılabilirler. Dediğim gibi e, şu anda geçen güncellemelere baktığımız zaman muhtemelen üç part ya da iki part olabilir. Biz iki part sürecek diyelim. Yani arkadaşlar üç gün sonra ya da maksimum dört gün sonra oluyor. dört part sürecek bir şey yok zaten, o kadar da büyük bir güncelleme değildi. Ki zaten bizler arkadaşlar Mart'ta görüşür müyüz de demişlerdi. Mart'ta görüşür müyüz? Görüşürüz. Yani bu Şubat'ta da görüşeceğimiz anlamına mı geliyor arkadaşlar bilmiyorum ama dediğim gibi şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bizim güncellememizin tarihini net bir şekilde konuşalım. Şimdi maksimum yedi gün sonra güncelleme gelecek. Yani yedi sekiz gün sonra arkadaşlar sanırım Şubat'ın biri oluyor. Yani bu güncellemenin Ocak ayı içerisinde gelmesi gerekiyor. Ama ilk üç günü de arkadaşlar alamayız. İlk üç günde alamayacağımıza göre ya da ilk iki günü almayalım. En geç arkadaşlar bakın en erken diyelim hatta en erken ayın yirmi altısında, en geç ayın birine yayınlanacak olan yeni güncellememiz benim tahminimce arkadaşlar ayın yirmi yedisinde ya da yirmi altısında yayınlanacaktır. yirmi yedisinde ya da yirmi altısında arkadaşlar bir güncelleme bekleyin. Bakım molası her an gelebilir. Yani yarın bile gelebilir arkadaşlar, bunu bilemeyiz. Fakat yarın gelmez de ya bu sneak peek işlerini iptal etmezlerse arkadaşlar yarın bile gelebilir. Fakat sneak peek muhabbeti var. En az iki part süreceği için ayın yirmi altısında en erken gelebilir güncellememiz. Güncelleme geldikten sonra arkadaşlar ne olur işte yeni tema değiştir, yeni müzik gelir, yeni hareketli emojiler gelir. Fakat şampiyonluk mücadelesi, karakter ve kostümler gelmez. Albay Ruff ne zaman gelecek? yedi gün sonra sezon beş başladığı zaman gelecek. Onun haricinde Brawl Pass kostümleri yine sezon beş başladığı zaman gelecek. Fakat arkadaşlar kostümleri yine e, bu aya dağıtacaklar. Yani Şubat ayına dağıtacaklar. Zaten bayağı güzel kostümleri dağıt. Ha, dönemsel kostümler var. Dönemsel kostümler arkadaşlar evet onlar e, dağıtılmayacak. Onlar hemen gelir diye düşünüyorum muhtemelen. Yeni ay yılına özel kostümler. Aslan işte Ajan Colt, Virüs sekiz bit, Kahraman B B, O tür kostümler arkadaşlar dükkandan alabileceksiniz indirimli bir şekilde. Mesela Kahraman Bibi yüz elli elmaslık muazzam bir kostüm. Kahraman Bibi muhtemelen arkadaşlar yüz dokuz ya da doksan dokuz elmasa indirimli olarak gelecektir. İşte Ajan Colt gibi kostümleri de yine dükkandan satın alabileceksiniz arkadaşlar. Onlar bir ay süresi olur, yani gelip gitme süresi arkadaşlar onların hepsinin aynı olur diye düşünüyorum. Fakat diğer kostümler birer haftalık aralarla yayınlanır ya da üç dört günlük aralarla yayınlanır diye düşünüyorum. Arkadaşlar madem öyle hemen hızlı bir şekilde bir ile beraber bir tane ıssız şelalede maçımıza girelim. Ee, sizce güncelleme nasıl olacak arkadaşlar? Brawl Talk güzeldi. Yani genel olarak beğenmemiş ama toplulukta yaptığımıza göre arkadaşlar genel olarak ortalama bir Brawl Talk olduğunu söylemişiz. Fakat bence güzel bir Brawl Talk'tu, fakat bu sızdırma işleri falan filan olduğu için arkadaşlar yanlışlıkla paylaştıkları için. Bu arada ıssız şelaleye bulanan kafanı cidden kutluyorum abi. Neyse hemen hızlı bir şekilde e, bunu keselim. Karla beraber sıkıştırdık. Brawl Talk güzeldi, bakalım güncellemede söylenmeyen şeyler olacak mı arkadaşlar? Onları da merak etmiyor değilim. Şunu basayım da arkadaşlar. Videoda çok da fazla iyi oynayamayacağım sanırım. Bu arada dediğim gibi videomuza like atmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izliyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına bu sahneyi etiketleyin. Bakalım kaç kişi buraya kadar izlemiş şimdi. Abi ana lan. A, lan oğlum ya. Vallahi like isterken öldüm ya. Like isterken öldüğüme göre like atarsınız diye. Neyse arkadaşlar, yandan çıkan videoları tıklayarak e, diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.